Kahramanmaraş'ta büyük bir özlemle beklenen stadyum projesinde önemli bir dönemeç daha aşıldı. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı işbirliğinde hayata geçirilecek dev spor kompleksi için ihale yapıldı. Proje, sadece bir spor alanı olmanın ötesine geçerek konser, etkinlik ve fuar gibi çeşitli organizasyonlara da ev sahipliği yapacak donanımda tasarlandı. Yaklaşık 1,7 milyar Türk lirasılık yatırımla hayata geçirilecek projede, 17.500 kişilik stadyumun yanı sıra localar, geniş fuaye alanları, sosyal donatı birimleri ve modern altyapı unsurları yer alacak. Projenin yalnızca spor dünyasına değil, şehrin geleceğine yapılan önemli bir yatırım olduğunu vurgulayan Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, şehrimizin uzun yıllardır özlemini duyduğu modern stadyum projesinde çok önemli bir eşiği daha geride bıraktık. Bakanlıklarımızla işbirliği içerisinde yürüttüğümüz çalışmaların neticesinde 17.500 kişilik modern spor kompleksimizin ihalesi tamamlandı. Artık hedefimiz en kısa sürede inşaata başlamak ve bu eseri hemşehrilerimizin hizmetine sunmak. Bu proje sadece spor müsabakalarına değil, aynı zamanda konserlerden fuarlara, büyük organizasyonlara ev sahipliği yapacak çok yönlü bir yaşam alanı olacak. Kahramanmaraş'ımızın sosyal, kültürel ve ekonomik hayatına büyük katkılar sağlayacak. Bu süreçte desteklerini esirgemeyen başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımıza, Gençlik ve Spor Bakanımıza ve tüm emeği geçenlere şehrim adına şükranlarımı sunuyorum. Kahramanmaraş'a yakışır, gurur duyacağımız bir eseri daha hep birlikte inşa edeceğiz. Şehrimize hayırlı, uğurlu olsun cümlelerini kaydetti.